Ee, Akyaka'da güzel bir sabaha uyandık ee, eşimle. Bugün on dört Şubat iki bin yirmi iki ee, Sevgililer Günü ve biz e, bu Sevgililer Günü'nü Şadan hocamızın, Şadan Gökovalı hocamızın kabrini ziyaret ederek anlamlandırmak istedik.
Hı hı. Hı hı.
O amaçla Akyaka'ya gelmiştik dün. Evet, şimdi oraya gidiyoruz.
Her şeyi güzel olduğu gibi ilginç bir şekilde mezarlığı da e, çok böyle ormanlık, yeşil ve huzur içinde yatsınlar. Hepsine rahmet okuyoruz. Biz tabii bugün anlamlı bir günde sevgili Şadan hocamızı ziyarete geldik.
Evet.
Çünkü e, Sevgililer Günü'nde e, bizim sevgimizi de e, destekleyen, ona her zaman e, aşk dolu güzel mesajlarla bize destek veren Şadan Hoca'nın yanındayız.
Evet, evet, Şadan Hoca'nın yanındayız. Kendisi e, biz tanışmadan önce de bizi ayrı ayrı tanıyordu.
E, ve sonra e, bu sevgi çerçevesinde buluşan iki insanı bir araya gelmesi onu ayrıca mutlu etmişti. E, yani böyle bir günde onun mezar, mezarını ziyaret etmek bize daha anlamlı geldi. Bu güzel çam ağaçları arasında e, hakikaten mavinin ve yeşilin her tonunun buluştuğu Akyaka'dan tekrar merhaba.
E, ve ilginç bir şey bu kabristanlık, e, sanki kabristanlık değil bir e, Türkiye e, entelektüel lügatı gibi.
Evet.
Biraz sonra hepinize göstereceğiz. Oktay Akbal, e, Halet Çambel, e, Nail Çakırhan'ın da olduğu bir yer. E, hocam da cennet mekanı olsun, burada yatıyor.
Evet.
E, ona da
Şadan Hoca ile e, İzmir Gazeteciler Cemiyeti'nin e, gazetesi dokuz Eylül gazetesinde röportaj yaptığımda e, zannediyorum röportajdan daha sonraki bir süreçte e, Muğla Büyükşehir Belediyesi tarafından yayınlanan Oktay Akbal'la ilgili kitabı üzerine de bir haber sanıyorum yapmıştım. E, kendisini çok severdi, e, kıymetini çok iyi bilen bir insandı Oktay Akbal'ın. Karşılıklıydı bu zannediyorum iki memleketlinin. Ve e, ne mutlu ki e, ka- kabirleri de yan yana, değil mi? Oktay Akbal'la e, Şadan Hoca'nın e,
ışıklar içinde uyusunlar. Işıklar içinde uyusunlar.
gördüğünüz gibi yan yana e, yatıyorlar.
Senin dediğin gibi e, burası bir mezarlık olmaktan öte e, ormanın e, kıyısında, hatta içinde e, çam ağaçlarının e, koruduğu, bu güzel insanları koruduğu bir e, güzel yer diyeyim. E, ve e, aslında bu güzel beldenin evlerinin de güzelleşmesinde katkısı olan karı koca da diyebiliriz değil mi? Yani Halet, Halet Hanım da çünkü Nail Çakırhan e, ve büyük aşkı Halet Çambel'in e, mezarları da burada, İskele Mezarlığı'nda.
Evet, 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 evet. Büyük, büyük bir aşk. Büyük bir aşk. Bozulmadan e, burada insanların huzur içinde yattığını bilmek de hoş.
Evet.
Bazen diyoruz e, bu insanlar cennet mekanları olmuş.
Evet.
Zaten mekanları da cennet kılmışlar.
Evet. Çünkü o güzel evlerin yanı sıra e, o güzel ağaçları da yaşatan o insanlar ve bu ağaçların altında olmayı fazlasıyla hak ediyorlar.
Aynen, aynen, aynen. Aynen, aynen. Şu Halet Çambel ve e, Nail Çakırhan
Evet.
e, ve mezar taşları ve büstleri de müthiş, müthiş, müthiş.
Evet. Ee, iyi ki e, bu güzel insanlar vardılar ve bizlerin hayatlarına dokundular ve onların ruhuna, hepsinin ruhuna bir Fatiha okuyor.
Aynen, aynen.
Akyaka Aşıklar Yolu'ndayız ve burasıyla ilgili yakın zamanda sosyal medyada bir yazı okumuştuk. Ee, eskiden burası sivrisinek kaynıyormuş ve e, sıtma hastalığı da yaygınmış bu nedenle. E, çocuklar da özellikle ölüyormuş sıtmadan. Ve e, rahmetli Şadan Gökovalı hocamızın babası Musiroğlu Mehmet amca e, birçok çocuğunu kaybettikten sonra e, eşi Şadan Hoca hamile kaldığında e, artık bu sivrisineklerin yol açtığı hastalığın önünü almalıyız diye düşünmüş.
Mehmet amca.
Ve o zamanın e, belediye başkanıyla mıydı?
Muhtar, muhtar.
Hayır, e, belediye başkanı da sanki yardımcı oldu ya da vali.
E, vali yardımcı oluyor.
Vali, emin olamadım.
E, Halikarnas balıkçısı tohumları getirtiyor Avustralya'dan.
Hı hı.
E, çok yardımcı oluyor o da. Şadan Hoca ile ilk bağlantısı oradan.
Evet.
Tabii Şadan Hoca onun manevi babası. Yani iki babası bu aşıklar yolunu yapıyorlar. E, gelin.
Herhalde şu mu sivrisineğin kaynağı da?
Tabii tabii bataklık. Hepsini kurutmuş. Mesela şunları da çek.
Evet.
Şunları hepsi bir şeyler yazmış.
Evet. Şimdi burada e, bazı yazılar görüyoruz. E, o sosyal medyada okuduğumuz yazıda e, bu kazınan isimlerin, bu yazıların aslında ağaçların ömrünü kısalttığını, hatta öldürdüğüne değinilmiş.
Evet evet.
Hani e, aşkı böyle ağaçlara kazımak hoş görünebilir, çok romantik, <laughs> sinematografik olabilir ama e, onları korumak adına yapmayalım.
Gerçekten.
E, burada sevdiğimizin ismini haykıralım. Ağaçlara ismini kazımak yerine bu ağaçları yaşatalım.
Çok hoş bahçeler var.
Evet.
Buralar tam bağlık bahçelik yerler.
Evet.
Ee, şimdi bunu bu kadar dikmek de büyük emek istiyor.
Tabii.
Bu nasıl bir emektir? Bu nasıl bir çalışmadır? Cumhuriyet döneminde neler yapmışlar?
Evet. Aşıklar Yolu'ndaki bu e, hakikaten yüce okaliptuslar diyeceğim. E, İkinci Dünya Savaşı'nın başlarında e, bin dokuz yüz otuz sekiz yılında herhalde dikilmiş. Yani ya, e, seksen küsür yaşındalar. E, kim bilir neler gördüler, geçirdiler, nelere tanık oldular. Hani ağaçların dili olsa da konuşsak diyoruz ama zaten onlar <laughs> konuşuyorlar şu anda baktığınızda da.
Çok.